Arkadaşlar YouTube'da prim yapmak için bir dünya yok, muhabbet kuşu nasıl alıştırılır, yok muhabbet kuşunu eline böyle alıştırdım, yok şöyle alıştırdım, öyle bir dünya yok arkadaşlar. Muhabbet kuşunu alıştırmak istiyorsanız yavruluktan alacaksınız, başka hiçbir formülü yoktur. Muhabbet kuşunu ele alıştırmak gerçekten çok kolay. Yani gelip de bunları alıştıramazsınız ele. Bunların hepsi artık kendi bağımsızlığını ilan etmiş kuşlar. Hepsi ürkek. Topluma bireye karışmış kuşlar. Kendi hayatlarını kurmuş kuşlar arkadaşlar. Muhabbet kuşlarını ele alıştırmak bu kadar basittir bakın. Bu kuşu daha dün ayırdım. Bir saniye şöyle size göstereceğim. Bu kuşu daha dün ayırdım. Bakın arkadaşlar. Bu kuşu böyleyken alırsanız bu kuşu her türlü elinize alıştırırsınız. Hiçbir yere kaçmaz etmez. İstediğiniz gibi seversiniz. Siz de oyun oynar. İnsandan korkmaz. Ne olur bu kuşu 10 gün elinizde böyle tutarsanız bu kuş size zaten alışmış olur. Bakın görüyor musunuz? Muhabbet kuşunun tek formülü yavruluktan alıp yetiştirmektir arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Videoların devamı gelecektir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.